Selam arkadaşlar, hepsi bir kanalından merhaba, ben Zafer. Bugün arkadaşlar sizlerle oldukça farklı bir video yapacağım. Bu videonun içeriğinde bu son zamanlarda salgından dolayı öğrencilerin oldukça haşır neşir olmak zorunda kaldığı ve pek çok iş yeri tarafından kullanılan Zoom uygulamasından bahsedeceğim size. Bu uygulama nasıl kullanılır, temel özellikleri nelerdir ondan bahsedeceğim. İlk olarak arama butonuna Zoom yazdım ben. Daha sonra tıklıyorsunuz. Zoom Video Conferencing. Ve buradan da arkadaşlar toplantıyı düzenleyen kişi kimse onun ID numarasını buraya ilk başta katılmak için Join a Meeting'e tıklıyorsunuz. Ve buraya o ID numarasını yapıştırıyorsunuz ve şöyle bir yazalım. Daha sonra Join deyip toplantıya katılıyorsunuz. Evet, bu ekrana geldim. Zoom uygulamasını kullanmak için arkadaşlar üye olmanız gerekiyor. Üye olmak için de Sign Up It's Free'den üye oluyorsunuz. Ben daha önce üye olduğum için Sign In'den giriş yapacağım. Evet, giriş yaptıktan sonra böyle 4 tane seçenek karşınıza çıkıyor. Toplantı oluşturacaksanız New Meeting'e tıklıyorsunuz. Burada şöyle bir şey var. Her toplantı yaptığınızda tek bir ID numarası kullanmak istiyorsanız Use My Personal Meeting ID'ye tıklıyorsunuz. Normalde buna tıklayalım. Start with Video. Buna tıklarsanız her seferinde otomatik olarak farklı ID numarası veriyor size. Burada ilk başta mikrofonumuzu kontrol ediyoruz. Evet, çalışıyor. Çalışıyor. Evet, ben bilgisayarın sesiyle devam edeceğim. Join with computer öyle diyorum. Harici bir ses kullanmak istiyorsanız, hani farklı bir ses girişiniz varsa buradan tıklayıp onu seçebilirsiniz. Kapatabilirsiniz sesinizi buradan. Öyle bir özelliğimiz de var. Buradan görüntünüzü açıp kapatabilirsiniz. Ben şu an farklı bir uygulama kullandığım için benim resmim gözükmüyor. Videom gözükmüyor ekranda. Buradan da video ayarları var. Buradan da farklı uygulamalarda arka planı seçebilirsiniz. Nerede? Background filters. Evet, arka planınızı mesela bu olmasını istiyorsunuz. Bu farklı farklı seçebiliyorsunuz. Evet. Burada öyle Fazla bir şey yok. Ekstra temel özelliklerini gösteriyorum. Yani sol üstte arkadaşlar ID numaranız var. Passcode'unuz var. Eğer ki toplantınıza katılacak kişiyi vermek istiyorsanız bu ID numaranızı ve passcode'unuzu verebilirsiniz ya da direkt bu copy linkten tıklayıp hani nereye göndermek istiyorsanız oraya toplantı linkini verebilirsiniz. Security yani güvenlik kısmında da toplantıya girdikten sonra dışarıdan artık katılımcı almak istemiyorsanız Lock Meeting'e tıklıyorsunuz. Bekleme odası da eğer ki farklı böyle değişik katılımcılar oluyorsa, hani böyle suistimal ediyorsa videolarınızı kişiler, bunu seçmenizi öneriyorum size. Bunu tıklarsanız eğer bekleme odasına alınıyor katılımcılar ve ardından da siz istediğiniz kişileri seçebiliyorsunuz. Kişilerin üzerine tıklayıp admit yaparsınız ya da remove diye kabul etmeyebilirsiniz. Ve resim, profil resimlerini gizle var. Bunu eğer ki seçmek isterseniz kişilerin resimlerini gizleyebilirsiniz. Ekran paylaşımı yapmasını istiyorsanız katılımcıların bunu seçiyorsunuz. Chat yapılmasını istiyorsanız bunu OK yapıyorsunuz. Bu olsun, chat olsun mesela diyelim. Katılımcıların kendi ismini değiştirmesini istiyorsanız bunu tıklıyorsunuz. Yani istemiyorum mesela diyelim. Eğer katılımcıların kendilerinin sesini açmasını istiyorsak bu seçeneği kullanacağız. OK olsun. Videoda başlamalarını istiyorsanız da eğer görüntüleriyle başlamasını istiyorsanız bu tikli olsun. Burada katılımcıların sayısı gösteriliyor. Davet etme linkleri var burada. Şuradan mesela davet linkini tıklayıp bu ekranda şöyle bir görüntü çıkıyor ve bunu mesela kopyalayıp gönderebilirsiniz sosyal medyada, artık nereye istiyorsanız oradan katılımcıları kendinize çekersiniz. Evet, burada chat özelliği de var. Buradan da hani yazılarınızı yazabiliyorsunuz. Chat özelliğinde. Ekran paylaşımına geldim. Ekran paylaşımında da eğer ki sadece siz ev sahibi olarak, yani toplantı düzenleyen kişi olarak paylaşım yapacaksınız, bu böyle kalsın. Eğer ki katılımcıların da paylaşımı yapmasını istiyorsanız şurada All Participants seçeneği var. Onu tıklıyorsunuz. Onu tıklarsanız herkes paylaşım yapabiliyor.
Buradan da arkadaşlar ekranınızı paylaşma seçeneği var. Ekranınızı paylaşabiliyorsunuz. Yani diyelim, tıklayayım, paylaş diyeyim. Ya bu ekran şimdi paylaşılıyor. Stop share dediğim zaman da paylaşım kapanıyor. Ardından beyaz tahta ekranını paylaş var. Buradan da mesela yazılar yazabiliyorsunuz. Evet. Text yazabilirsiniz. Şöyle. Şekiller çizebilirsiniz. Evet, şöyle. İşaretlemeler yapabilirsiniz. Evet. Silgiyle silersiniz eraser'la. Evet, bu arka plan. Bu geri al ve ileri al seçeneği. Temizleme ekranı. Bütün şeylerinizi temizlersiniz. Bu kaydetme. Bunu da kapatırsanız. Başka ne vardı? Burada cep telefonundan paylaşım yapabilirsiniz. Burada da videolarınızdan paylaşım yapabilirsiniz. Şurada. Gözüküyor zaten. Burada da Google Drive'da ya da Dropbox gibi şeyleriniz varsa buradan da tıklayıp paylaşım yapabiliyorsunuz. Daha sonra burada da kaydetme seçeneği var. Bir şey eğer ki bir ekranı kaydetmek istiyorsanız mesela Google'da bir şey yazıyorsunuz ya da bir şey, onu buradan kaydediyorsunuz. Daha sonra toplantı bitiminde bu kayıt ekranını alabiliyorsunuz. Onu da nereden göstereyim? Şurada Meetings'e tıklayıp Recorded kısmı var ya, buradan alabiliyorsunuz o kayıtları, çıktılarını. Evet, eğer ki bir tepki vermek istiyorsanız böyle mesela öğrencilerim güzel bir şey söyledi. Böyle reaksiyonlar yapabilirsiniz. Bravo şeklinde. Evet, buraya dediğim gibi yazı yazıyorsunuz. Başka toplantıyı sonlandırma seçeneği var burada. Ve kaydedilen şeyler de bu dediğim kısma geliyor. Evet, geldi.
İkinci kısımda arkadaşlar birisinin oluşturduğu toplantıya katılmak için de bunu tıklıyorsunuz, Join. Ardından da kişinin size verdiği ID numarasını buraya tıklıyorsunuz. Şöyle buraya isminizi yazıyorsunuz. Eğer ki sesinizi kullanmak istemiyorsanız bunu tik atıyorsunuz. Kullanmak istiyorsanız böyle boş kalsın. Yani videonuzu kullanmak istiyorsanız böyle kalsın. Kullanmak istemiyorsanız, görünmek istemiyorsanız da bunu tıklıyorsunuz. Tık atıyorsunuz. Sonra join diyerek giriyorsunuz. Üçüncü seçenekte schedule. Burada toplantı oluşturuyorsunuz. Mesela gününü, tarihini, mesela ismini yazıyorsunuz, konusunu yazıyorsunuz buraya. Ne olabilirse işte. Buraya gününü, tarihini, ayını, saatini yazıyorsunuz. Evet. Önce bahsettiğim gibi bu da tek bir ID numarası olmasını istiyorsunuz bunu. Her seferinde farklı bir ID numarası atamasını istiyorsanız Zoom'un bunu tıklıyorsunuz. Burada şifrenizi giriyorsunuz. Waiting Room'da da hani istenmeyen katılımcıları orada bekletip hani görmek amaçlı bunu tıklayabilirsiniz. Evet. Eğer ki başlamak istiyorsanız ev sahibi olarak videolu, görüntülü olarak bunu tıklıyorsunuz. Görüntünüzün görünmesini istemiyorsunuz eğer ki off yapıyorsunuz. Katılımcıların hani videosu görünsün mü, ekranı görünsün mü? Bunu tıklıyorsunuz. Evet. Burada hangi takvim seçimlerini seçmek istiyorsunuz? Advanced Options. Katılımcılar herhangi bir zamanda katılabilmesini istiyorsanız bunu tıklıyorsunuz. Yani girerken ses çıkarsınlar mı katılımcılar? Hani sesi gelsin mi diye bir seçenek tıklayabilirsiniz isterseniz. Burada da kaydedilen toplantı bilgisayarınızda otomatik olarak kaydedilsin mi diye seçenek var. İstiyorsanız bunu tıklıyorsunuz. Kaydedilmesini istiyorsanız. İşte kontak zaten kişiler listeniz. Chat. Evet. Buradaki toplantılarınız dökümü gözüküyor burada. Zoom uygulaması arkadaşlar genel olarak böyleydi. Eğer ki benden çekmemi istemediğiniz bir farklı bölümler varsa ayrıntılı olarak onları anlatırım size. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum size. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.